Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Play Store'da daha önce indirdiğim uygulamaları nasıl bakabilir, nerede bulabilirim sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Öncelikle Google Play Store uygulamasını açın ve sol üstten menü simgesine dokunun. Uygulamalarım ve oyunlarıma dokunun ve tümü sekmesini seçtiğinizde buradan tüm oyunlarınızı, tüm uygulamalarınızı görüntüleyebilirsiniz. Yani burada aslında uygulamalar ve cihazı yönetim bölümünde tüm uygulamalara e, yönetme bölümünü tıklayabilirsiniz. İndirmiş olduğunuz yüklü olan uygulamaları buradan görüntüleyebilirsiniz ya da direkt olarak yüklü olmayan uygulamaları da görüntüleyebilirsiniz. Yani yüklü olmayan uygulamalar kısmına tıkladığınızda daha önceden indirmiş olmadığın, indirmiş olduğunuz ve şu anda e, cihazınızda bulunmayan uygulamaları vesaire de görebilirsiniz. Onun dışında kitaplık bölümüne tıklayabilirsiniz. Kitaplık bölümünden de daha önce indirmiş olduğunuz kitapları vesaire görüntüleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.